Merhaba arkadaşlar, Vaje Amuzi-yi Zeban-ı Farsi isimli 3 ciltlik kitabın çekimlerine devam ediyoruz. Bugün ikinci kitaptan 16. derse gelmiş bulunuyoruz. 16. dersteki genel konu başlığımız kuşak, yani kıyafet, giysi. Bakalım ilk okuma parçamızın adı neymiş? Cinsi parça. Parçalar yani kumaş demek bu. Kumaşların cinsi. Cins ve keyfiyet parçaha muhtelif است. بعضی از پارچه ها با الیاف طبیعی و برخی با الیاف مصنوعی بافته می‌شوند. انسان الیاف طبیعی را از حیوانات و گیاهان به دست می‌آورد. پشم، چرم، ابریشم، جیر و پنبه مهمترین الیاف طبیعی حیوانی و گیاهی است که انسان با آنها پارچه های مختلف را آماده می‌کند. نایلون، آکریلیک، پلیستر ve ابریشم مصنوعی از مهمترین الیاف مصنوعی است. الیاف مصنوعی نخهایی هستند که معمولاً از مواد نفتی ساخته می‌شوند. Şimdi metnimiz bakalım bize ne anlatmaya çalışıyor. Çevirisine geçelim hemen. Kumaşların keyfiyet nitelik demek, kalite yani. Kumaşların niteliği ve cinsi muhtelif est, farklıdır, çeşitlidir. Bazı az parçaha kumaşlardan bazıları, yani bazı kumaşlar bu elyaf tabi doğal elyaf ile, elyafın eşyaması nah ve berhi ba elyaf mesni ve bazıları da yapay elyaf ile bafte mişeven dokunurlar. Bafte şodan dokunmak. İnsan elyaf tabi ra, insan doğal tabii elyafı az hayvanat ve giyahan, bitkilerden ve hayvanlar, bitkiler ve hayvanlardan ezdan bedest miyaveret elde eder. Bedest averden elde etmek. Peşm, yün, çerm, deri, abrişim, ipek, cin, göderi, cir, çırçır, pembe, pamuk, muhimten elyaf tabi ve hayvanı ve giyahi. Bu saydığımız ürünler en önemli bitkisel ve hayvansal doğal tabii elyaftandırlar. Ki insan banha, insan onlarla parçahayı muhtelif, çeşitli, farklı kumaşları amade mikonet, hazırlar.
Naylon, akrilik, polyester ve evrişim mesnui. Bu yapay ipek, polyester, akrilik ve naylon. Bunlar da az mühimten elyaf mesnui. Bunlar da en önemli yapay elyaftandır. Elyaf-ı mesnui, yapay elyaf, nehayı hesten ipliklerdirler. Nasıl ipliklerdirler? Ki memulen genellikle az mevad nefti. Neft petrol demek, nefti petrolsal yani petrolle ilgili. Petrol maddelerinden sahtı mişeven yapılırlar. Burası tabi sıfat cümlesidir. Şöyle toparlayacağız. Diyeceğiz ki elyaf-ı mesnu'i, yapay elyaf, petrol maddelerinden yapılan, genellikle petrol maddelerinden yapılan ipliklerdirler diyeceğiz. Evet, bitirdik orayı. İkinci okuma parçamıza geçelim. İkinci parçamızda daha çok görselleri görüyoruz. Hemen okuyalım bakalım neymiş. Parçaha der terha ve şeklhay güneguni bafte müşevet. Mühimterin terhay parçaha ibareten az şetrenci, sade, çarxane, xaldar, goldar ve rahrah. Bakalım bunların anlamı neymiş arkadaşlar? Hemen birlikte bakalım. Parça yani kumaşlar der terha ve şeklhay güneguni çeşitli şekiller ve tasarımlarda bafte müşevet dokunurlar. Mühimterin terhay parçaha kumaşların en önemli tasarımları ibareten az şunlardan ibarettir. Neymiş bunlar? Görsellere bakalım hemen. Bize gösteriyor. Şetrenci, satranç şeklindeki şu tasarımı görüyorsunuz. Satranç kareleri gibi. Sade, sade, düz, basit. Çarhane, kareli, haldar, benekli, puanlı, goldar, çiçekli, çiçek deseni görüyorsunuz. Rak rak, bu da çizgili, yol yol bir desen. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü okuma parçasına geldik bu metinde, bu dersimizde. Mağazayı hayati, hayat terzi demek. Terzi dükkanı diyebiliriz. Buradaki mağazayı dükkan diyebiliriz. Zehra Hanım, Zehra Hanım maderi atfe hayyat است. او در یک مغازه خیاطی از 9 صبح تا 6 بعد از ظهر کار می‌کند. مشتری‌ها پارچه‌های رنگارنگی می‌آورند و مدل‌های گوناگونی سفارش می‌دهند. زهرا خانم اول اندازه لباس مشتری‌ها را می‌گیرد و آن‌ها را در یک دفترچه یادداشت می‌کند. سپس با توجه به سلیقه آن‌ها الگوی لباس را روی کاغذ الگو می‌کشد. پس از آماده شدن الگو، او پارچه را روی الگو می‌اندازد و آن را برش می‌زند.
بعد زهرا خانم بخش‌های مختلف پارچه را با نخ و سوزن به هم می‌دوزد و لباس را برای پروا آماده می‌کند. پس از آن که مشتری لباسش را پروا کرد، او با چرخ خیاطی لباس را می‌دوزد و آن را به مشتری تحویل می‌دهد. Evet, bakalım bu metin bize ne anlatıyormuş arkadaşlar. Evet, uzun biraz metin oldu. Zehra Hanım, Maderi Atfe, yani Atfe'nin annesi olan Zehra Hanım hayyat est, yani terzidir. O der yek mağazayı hayyati, o bir terzi dükkanında sabah 9'dan öğleden sonra 6'ya kadar kar mikonet çalışır. Müşteriler parçaهای rengarengi, renkli, rengarenk kumaşlar miavarend getirirler ve modelهای guneguni ve çeşitli farklı değişik modeller sipariş midehend, sipariş verirler. Yani mihaend ki hayyat beduzat, isterler ki terzi diksin, yani terzinin dikmesini isterler. Buna sipariş daden açıklaması olarak vermiş burada. Zehra Hanım evvel önce ilkin endaze-i libas-ı müşteriha, önce müşterilerin kıyafet ölçüsü, endaze ölçüsünü migiret alır ve anhara ve onları der yek defterçe, onları bir defterde, defterçi küçük defter, bir defterde ne yapar? Yaddaş mikonet, not alır. Yaddaş kerden not, not almak. Yaddaş not anlamına geliyor. Not alır. Sipes daha sonra ba teveccüh be, e göre selike anha, onların zevkine göre, yani o müşterilerin zevkine göre olguyu libas ra, kıyafetin örneğini, buradaki olgu örnek demek dikiş örneği. Olgunun dikiş örneğini ruye kağız, kağız yani kağıt üzerine olgu mikişet çizer. Olgu keşiden dikiş örneği çizmek. Çizer. Çizer diyelim burada sadece. Burada olguyu kullandık çünkü. Pes az amade şoden olgu, dikiş örneğinin hazırlanmasından sonra o parça ra kumaşı ruye olgu dikiş örneğinin üzerine miandazet atar. Bırakır da diyebiliriz. Anra sonra onu ne yapar? Borreş mizanet, onu keser. Evet.
Yani boriş zeden neymiş? Eş anlamlısı miboret. Bordan fiili. Boriden pardon. Boriden fiili. Ve sonra Zehra Hanım بخش‌های مختلف parça kumaşın çeşitli kısımlarını, parçalarını با نخ و سوزن iğne ve iplik ile hem birbirine bir düzelt bağlı. Yani birbirine diker değil, birbirine diker. Evet, birbirine diker. Yani diker bunları. Ve libas ra ve kıyafeti beraye prova için libası kıyafeti amade mikonet hazırlar. Provanın eşanlısı neymiş? İmtihane libas yani kıyafetin denenmesi. Zaten provayı biliyoruz. Avrupa dillerinden geçmiş bir sözcük. Pes az ki dikten sonra, neden sonra? Müşteri libaseş ra, müşteri kıyafetini prova kert, prova etti. Yani müşteri buraya bağlayacağız burayı. Müşteri elbisesini prova ettikten sonra o ba çerxi hayati, çerxi hayati dediği dikiş makinesi. Dikiş makinesiyle lebasra, libası yani kıyafeti müdüzet diker. Duktan fiili burada tabi şimdiki zaman olarak gelmiş. Diker ve kıyafeti diker ve anra ve onu ve müşteri onu müşteriye tahvil midehe teslim eder. Tahvil eden teslim etmek, vermek. Evet, bu okuma parçamızı da bitirdik. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Burada görseller görüyoruz. Dördüncü kısımda sıfathay merbut be bluzu pirahen. Gömlek, gömlek miltan anlamı da var. Gömlek anlamı da var. Gömlek ve bluzla alakalı sıfatlar. Evet, bakalım bu sıfatlar neymiş? Şöyle önce bir okuyalım, sonra çevirelim. Yakı gert, yakı eski, yakı heft, astini kutah, astini bolend, astini halkayı, piledar, goşat, tank. Evet. Şimdi bakalım. Burada yakaları görüyoruz zaten. Yaka kelimesi de zaten Türkçe'de ortak. Yaka gert ne demek? Yuvarlak yaka. Görüyoruz. Yaka eski, eski kayakçı demek. Kayakçı yakası. Tabi Türkçe'de daha çok balıkçı yaka diye biz bunu biliyoruz. Farsçada böyle deniyormuş. Yakayı heft bizim V yaka dediğimiz yaka. Burada heft, yakayı heft deniyor. Niye heft demiş? Çünkü Farsçada heft aynen şöyle V gibi yazıldığı için böyle bir isimlendirme verilmiş. Sonra gömleklere geliyoruz. Burada astin gömlek yakası. Gömleğin kolu demek, yeni demek. Astini kuta, kısa kol. Yani kısa kol gömlek. Astini bolan, uzun kol. Astini halkayı burada sıfır kol. Yani halka şeklinde sıfır kol. Sonra eteklere bakalım. Eteklerde bluz farklı farklı vermiş. Piledar, pileli etek. Kuşat, geniş, bol anlamında. Tank, dar.
Evet, bunlar da bizim yaygın kıyafetlerle ilgili kullanılan, yani bu gömlek ve bluzlarla ilgili kullanılan yaygın sıfatlardı. Burada bu metnimizi de bitirmiş olduk. Bir diğer metinde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.